Baybars, yarış başlasın. Şu elini indir. Heh. Ben kazandım, sıra sende. Aa, sen kazandın. Evet. Allah. Bir daha. Aa, kazandın yine. Ay sen güçlüsün. Allah. Ah, yine kazandın. Şu parmaklarını sıkıştır iyice. Heh, kapat. Başla. Ah. Yine kazandın. Bir daha. Bir daha oynayalım. Bırak. Bırak. Bırak elimi. Bir daha oynayalım. Başla. Bu elini kapat. Heh, bu elini kapat. Bunu aç. Aa, kazandın. Nasıl kazanıyorsun?
Ben göre
Evet, bir tane şarkı söyler misin? Evet. Şimdi poşetimizle oyun oynayacağız.
Bakayım.
Buruşturabilirsin şimdi. Yeterli. Yeterli. Buruşturabilirsin şimdi. Buruştur. Evet. Tamam. Şimdi yapıştırabilirsin.
Hop. Ay. Hop.
Ters mi oldu sanki? Güzelce. Güzelce birleş. Şimdi ben sorayım, sen cevapla olur mu?
Mama.
Burada Uğur böceği nerede? Burada. Peki burada meşe palamudu nerede? Doğru. Peki burada yağmur bulutu nerede? Yağmur bulutu. Peki çiçekler nerede? Çiçekler, çiçekler, papatya. Güneş nerede? Burada.